Gelsin.
Oo.
Ne yapıyoruz kız?
Gözleme. Lan!
<laughs>
Kölemez kovdu gidiyor. Başım ağrıyor vallahi.
Anam gözleme diyor ki. Anacığım ne gözlemesi?
Sağ sol başımı vurdu.
Hölemez hölemez. Malay malay arkadaşlar bakın.
Kaç.
Şöyle çekelim kendimize malay. Annem handen beri süt kayma çoğalttı. Çoğalttı çoğalttı, bu da çoğaltmış. Bunu da annem hemen dedim şey yap. Hölemez yapıyor şimdi annem. Bakın arkadaşlar, süt kaymağımız böyle, bu çiğ sütün kaymağı arkadaşlar. Bunu kavuracağız.
Buraya.
Oraya mı alalım? Heh. Hadi bakalım. Çiğ sütün kaymağı kavuracağız şimdi yağda. Şimdi mısırını atıyoruz içine. Anacığım bu mısırını Fatma ninenin mısırını mu?
Evet, kölemez yapıyoruz bak. Teyzeciğim, kölemez yapıyoruz.
Fatma nineciğim ne hölemez yapıyoruz mısırını. Değmen su değmedi demiş anne bu.
Çok tatlı olur.
Mısır unu arkadaşlar. Mısır unundan hölemez. Nasıl olur? İçine beyaz un götüreceğim anne ben.
Çabuk.
Hadi arkadaşlar biraz da içine beyaz un bir bardak. Ben getireyim dur. Annem şimdi mısır unu da atıyor ve beyaz un da atacak içine. Oo. Az da beyaz un atacak içine anne.
Evet.
Fatma nine öyle dedi. Hakan dedi, Şafak dedi. Biraz da içine mısır unu at dedi.
Sırf misuna yapan da var.
Sırf mısır unu, biz sırf mısır unu yapıyoruz ya.
Şeyden beyazına yapan da var.
Ha, sırf beyaz undan.
Hı hı.
Bu Bartın'da şey arkadaşlar. Bartın'da buna alışka diyorlar. Bizde buna hölemez, kölemez, malay.
Kölemez. Malay.
Öyle diyoruz arkadaşlar. Bakın süt çiğimiz de burada. Oo, bol çiğli arkadaşlar bu. Bakın bol çiğli hölemez. Nasıl olur? Böyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bu videoyu Ramazan'da yayınlayacağım ama bugün günlerden pazartesi, Ramazan'a bir gün önce, bilginiz olsun. Bunu ben Ramazan'da yayınlayacağım. Bugün oruç tutmuyoruz. Yarın nasipse oruçluyuz değil mi anne?
İnşallah.
Yarın Ramazan 1. Yani ben bunu ne zaman yayınlarım bilemiyorum şimdi. Bir iki gün sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Yöresel Ramazan girmeden yapalım dedik değil mi?
Evet. Ay onu
Bunu Ramazan <laughs> şey düştü. Ramazan girmeden yapalım dedik. Şimdi annem yapıyor hölemesini. Oo, malay yapıyor.
Ali abi gördü bak güzel abi.
Ali abi boğurdu evet.
Şeyde. Hacı Bey.
Ha, Hacı Bey de Ali abi boğurdu.
Arkadan gördü bizi muhtemel adamcı var.
He.
Deli göt delikanlı ya.
Ne yapsın abi?
<laughs> Takip edeyim şimdi.
İzliyormuş. Annem şimdi hölemesini yapsın bakalım. Hölemezci teyze.
Biraz takip ben bunu.
Kat kat. Aslında tahtanın yan başından yapsa olmaz mı? Merdane gibi. Şeyden. Bundan zor oluyor aslında. Tahta başından yapalım mı aslında?
Olmaz.
Sürük gibi. Sürük oluyor aslında, öyle oluyor. Oklava hamuru şeyi gibi. Bakın arkadaşlar.
Anacığım.
Her batı du.
Hayır batı değil mi o? Vay, temizleyen sensin anacığım be.
Un oldu.
<laughs> Evet. Bakın arkadaşlar. Şurada süt çiğimiz kavruluyor.
Şimdi oldu.
Oldu mu?
Kıvamına geldi.
He.
Bak.
Asla atabilirsin aslında anne. Biraz çubuk gelen mi?
Yok diyorum ama.
Çubuk da iyi olmaya. Ha bu da çubuk anne bu.
He?
Çubuk. At anne. Bakalım. Az daha at anne.
Tam mı?
Ha at.
Yeter.
Dur bakalım şimdi anlarız.
Çok katı diyorum. Yok, normal olacak ya.
Katı da iyi olmaya. Bu malay şey gibi oldu ama az oldu şey. Tuzu iyi mi anne?
Az.
Ama çiğ attı mı?
Çekmiyorsun.
Heh. Ana biraz daha at sen bunu anne.
Atma atma.
Ama cuk baksa ya. Cuk.
Değil mi?
At at. Az at anne. Bu pişecek arkadaşlar. Aha. Dur sen anne. Az daha. Evet. Anam karışsın bakalım. Çiğimiz de bir yandan kaynaya. Oo. Böyle olur bu malay. Maşallah maşallah. Biraz çok mu ne? Baksana ya. Akıyor bu. Az daha atacak.
Kaşına bakayım.
Bak bakalım bana kaşına. Bu tuzu yersin bunu biraz. Çok anne o. Kalk kaşığı koy oraya. Çok çok.
Mis gibi koktu.
Mis gibi koktu. Fatma ninemizi mısırını.
Güzel.
Tuz az değil mi?
Çiğ.
Kaşına yapsaydık bize bunu. Tahta kaşına.
Ne yapasayım?
Hah, annem şimdi anama yaptığım bakay. Ben şöyle yediriyorum yediriyor. Hı. Hı.
Oradan biraz ya.
Hı. Şöyle şunu koyduk. Kaşığımızı da alalım. Hadi bakalım anacığım. Al bakalım. Yapabileceğimizi yapalım. Öyle onunla mı yapacağız?
Olmaz mı?
Olur hadi neyleyse. Sen dibinden dibinden al da anne. Şey olmasın. Maşallah maşallah. Kız sana ne güzel yapıyorsun kız. Ha? Biraz ekran şey oldu. Parladı.
Heh. Oo. Anacığım böyle yapıyor musun sen zamandan beri?
Kaynam bakın yapıyorduk.
Kaynan yapıyor muydu?
Bak hani dede severdi, hölemez yapsaydı.
Dedem hölemez yapsa diyormuş. Dedem seviyordu canım böyle şeyleri. Ama tansiyon çıkmıyor muydu? Onun tansiyon var mıydı?
Ah.
Değil mi?
Bronşit astım vardı onda.
Ha, kalp.
Şeker, tansiyon, şeker yoktu. Tansiyon son kaldı ona başladı ama bronşitten vardı, astım vardı.
Kalp.
Kalp rahatsız, 10 taraf biliyorum.
Ama tansiyonu fazla yoktu herhalde onun.
Yoktu.
Tansiyonu şekeri yoktu çünkü dedem benim yağlı tuzu yiyordu o.
Sucuk yiyordu.
Ha yiyordu yani dedemin yağla problem yok ya.
<laughs> Helva yiyordu.
Ha şeker mesela hiç şeker yoktu.
Yoktu.
Ha şeker hiç yoktu. Dedemin şekeri yoktu. Yani ama tansiyon da pek yoktu onu herhalde. Yemekte yerken onun bir şey çıkmıyordu ya. Tansiyon problemi ama ona nefes darlığı çok vardı. Koho vardı onda.
Nefes alamıyordu.
Ha nefes alamıyordu.
Şimdi durasın korona öyledir o.
Öyleydi. Şimdi korona öyleydi eğer yaşasaydı. Dedem öyle 13 sene oldu.
Ya.
13 sene oldu. Hani dedemin akranları kalmadı ki herkes öldü. Bir Hamdi Gam kaldı. Hamdi kalmadı, Kemal kalmadı, Esme yengenin kayıntası. Değil mi? O da öldü. O 10 sene oldu öyle, 11 sene.
Kemal dayı.
Dedem 2 sene sonra öldü.
Dededen nece 2 sene sonra ölmüş o.
Dedem 13 sene, o 11 sene. Hayri abam vardı, o da <clears throat> kaç? 6-7 sene oldu. <clears throat> 6-7 sene oldu. Hadi bakalım, çok güzel oldu.
Bir şey yapalım sen.
Aa!
Bir yandan bunu yapmamız lazım. Onu karıştıralım tabii.
Öyle mi? İyi ben karıştırıyorum sana anne. Ha.
Ne yapacağım? İki kişi oldu. Şey eli ikiyle yap. <laughs>
Ha iki elle yaptı yaram. İyi yaparız anacığım. Ben sana yardım edivereyim dur. Anama şimdi yardım edeceğim ben. Bakalım anam yapsın. Hölemezi bak arkadaşlar daşıya. Gördüğünüz gibi şöyle bu sütün kaymağı. Siz bunu yoğurdun kaymağıyla yapabilirsiniz. Krema satıyormuşlar markette de, ondan da kavurabilirsiniz. Biz yoğurdu kaymağıyla kavurabilirsiniz. Biz sütü kaymağıyla yapıyoruz. Çiğ sütün. Değil mi anne?
Evet.
Hadi bakalım. Hamurcu teyze. Hadi bakalım. Bu bile gitse arkadaşlar. Değil mi anne?
Evet. Biraz zor iş bu.
Biraz un tadı gidecek. Bunu pişireceğiz.
Bunun tadına bak. Tuzuna.
Bunun tuzuna bak de anne.
Bunu kıva.
Var mı? Bunu varsa bunu dengele.
Bunu kıva yoktu belki. Yoksa daha iyi olur aslında. Ne olacak?
Ha, yok ne yapalım? Bakalım. Bunu fazla yok.
İyi bari.
Arkadaşlar ben bunu şimdi Ramazan'dan önce çekiyorum. Bunu Ramazan sonra Ramazan'da yükleyeceğim ben bunu. Bilginiz olsun. İnşallah Ramazan'da vloglar gelecek. Değil mi anne?
İnşallah.
Ramazan'da neler yapacağız? Bakalım ne yapacağız? Sizlerle paylaşacağız.
Her zaman işimiz.
Her zamanki işimiz devam edeceğiz.
Bakın. Gördüğünüz gibi böyle malay. Su, kaynayan suyu içine mısır unu çaldık. Dibine almaması için şöyle karıştırıyoruz. Bartın'da halışka. Bunun adı. Bizde malay, bizde öyle aslında bizde hölemez. Değil mi anne?
Evet.
Bizde hölemez adı arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum ben.
Malay diyorlar aslında da. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu camın içine şeker atıyoruz altına. Biz şekerli yapıyoruz.
Tatlı olsun.
Tatlı olsun isteyenler. Tatlı ve şekerli bir yerde. Bakın. Şöyle. Şekerlerimizi koyduk altına. Bunun üzerine malay açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakın yağlandı. Süt kaymağı yağlandı. Onu da göstereceğim. Suyunu çekti bu. Şöyle. Bakalım arkadaşlar.
Sabırlı.
He? Bakın yağlarını gördünüz mü? Bak görsün takipçilerimiz. Yağlandı arkadaşlar. Yağ gördün mü? Yağı çıkıyor şimdi. Oo, çok güzel. Hemen böyle yapıyor. Yap bakalım anacığım. Önceden köydeyken yapıyor muydunuz anne böyle?
Hayır.
Yapmıyor mu diyoruz?
İnek mi bizim?
Ha, çiğ muyum? Köyden olsa ne?
Yok.
Ve mevmutla.
Demiyorum.
Ne hayırmış lazım anlada.
Hmm.
Sen komşunu da hayırlısı diyorlar ya. Gerçekten komşunu da akrabanı da her şeyi hayırlısı. Maalesef. Vakan yok diyorlar. Vakan yok demeyeceksiniz. Varsa var, yoksa yok değil mi anne?
Olan şeyi asla yok demem.
Yani açıklamasını yapabilirsiniz. Varsa var, yoksa yok diyeceksiniz. Yoksa nasıl olacak o? Yani olmaz. Haksızlık bu. Varsa var değil. Yoksa açıklaması yapıp böyle oluyor dersiniz. Çekersiz. Çok samimi insanlardan böyle yok deyince darbe alıyorsunuz ya, o zaman olmuyor yani. Şöyle. Şöyle. Mısır unu tadı gitsin. Anacığım yaptığım oldu mu?
Oldu.
Oo, annem oldu de valla. Hadi bakalım. Annem olsun dedi. Olsun bakalım.
Şeker altını az ya.
Çok şekerli olmaz ki anne.
Biraz daha katayım içine.
Annem illa şeker. Ben şekerli sevmiyorum fazla ya. Şekerli seviyor, ben şekerli sevmiyorum. Hadi bakalım. Şöyle.
Şunu da alalım içine.
Borularımızı pisini akıtacağım. Sirke suyu için koyacağım. Bizler işlerimize devam edelim. Siz göremiyor musunuz? Şöyle koyalım. Şöyle arkadaşlar.
Oldu bu.
Oldu mu?
Evet.
Evet. Altı kapatalım, sıkan yeter sonra. Evet, bizler böyle işlerimize devam edelim arkadaşlar.
Tamam.
Tamam mı anne?
Tamam.
Annem tamam de. Yanıyor annem, su olacak şimdi. Hadi bakalım. Şimdi bunun içine su koyalım. Tekrar su içinde bekletelim. Hadi şimdi annemin önüne dönelim bakalım. Gel bakayım anacığım. Heh, annem hölemizini koysun. Haydi bakalım anacığım. Nasıl yapıyorsun anne? Bakın arkadaşlar. Annem atıyor. Oo, çok güzel oldu kız.
Evet. Mis gibi koktu.
Mis gibi koktu valla. Bakın bu da burada kızardı. Karamelize oldu. Sütün, çiğ sütün kaymağı arkadaşlar. Çiğ sütün kaymağı. Böyle oldu. Şimdi annem atıyor. Kız güzel oldu anne. Bakın kaşık kaşık atıyor annem. Oo. Haydi bakalım.
Halim de ayrı tabağa yap.
Arkadaşlar bakın annem tepsiye attı kızım. Ne güzel oldu bu. Daha yapalım mı, koyalım mı borcama?
Yok yok, gerek yok. Yeter bizim.
Oo. Bakın.
Halimi yapıyorum.
Alime yapıyorum de annem. Oo. Aslında az gibi geldi bu ama. Mısırla tatlı olur anne. Orada biraz çiğ de fazla. Az daha tabak vereyim sana şuradan.
Kenarları koyalım dur.
Kenarları koyuyorum da anne. Üst üste koyacak herhalde anne. Üzerine az şeker döküyoruz.
Dökelim.
Dökelim de annem. Oo. Oo, hadi bakalım anne. Annem güzel oldu kız.
Hı, bunu da halim yapalım.
Yap kok kenarlarına şu şularını koy bak anne, aralarında var. Mısır unlu. Yemesi lezzetli olur. Tatlı olur. Oh.
Tamam. Koymuyor mu?
Annem yaptı. Oo güzel bak. Dibini de almamış anne. Ne güzel dibi. Mısır unu arkadaşlar, biz mısır ununsuz duramıyoruz.
Karıştırdım.
Bak şu biraz şu köşede var anne. Biz mısır ununsuz duramıyoruz. Malayımız hazırlandı arkadaşlar. Ağız tadından yiyoruz şimdi inşallah.
Bakın. Tamam.
Tamam. Yeter.
Annem bunu üst üste koydu. Şimdi annem bunun üzerine şeker mi koyacak?
Alim döküyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bunun üzerine çiğne dökeceğiz. Sütün kaymağını tereyağı da kızartabilirsiniz üzerine. Nasıl isterseniz. Anacığım döktün mü? Evet arkadaşlar döküyorum yağı için.
Döküyorum.
Anacığım yağlı derler kız. Çok yağından koyayım anne.
Yağlı ya.
Şeyinden koy. Kaymağından koy. Ha. Çok yağlı.
Fazla kızarmış bu.
Çok yağlı.
<laughs>
Biraz fazla kızarttı annem bunun şeyini.
Kapattım ama.
Kabattı ya. Olsun anne yanmadı ya. Olsun. Annem şimdi çiğini hölemez. Oo, dök anne kıyılarına şu kıyılarda bile bak. Çok lezzetli arkadaşlar. Bakın alime de alime bir tabak anne. En güzeli alimi oldu.
Sabah yesin.
He? <laughs> Sabah kadar yesin mi alim?
Yesin.
Bakın arkadaşlar. Buna mısır unu, su, tuz, süt kaymağı, yoğurt kaymağı kavurup dökebiliriz üzerine. Oh şu kıyılarda var anne. Şu kıyılarda tepelerini çiğle bak. Şurada bak tam şurada. Ha? Oo tam benim istediğim kıkırdak. Ha burada kıkırdak değilmiş ha bir de.
Kurtarma.
He he.
Ben öyle bilmiyorum.
Eyvah yağ içinde oldu kız.
Tamam hadi.
<laughs> Oldu mu?
Yeter oldu.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Aha.
Evet arkadaşlar bakınız. Lezzetli mi lezzetli.
Islanacak.
Malayımız, halışkamız, her ne diyorsunuz oldu arkadaşlar. Bize yemek düşer. Hadi bakalım. Bugün günlerden 12 mi? Bugün günlerden 12 Nisan
Tamam oldu. Hadi.
2021. Günlerden pazartesi.
Işık oradan değil mi?
Evet.
He?
Geldi hölemez. Ne diyor?
Öyle diyeceğiz bakalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Senin en sevdiği yemek.
Ah.
Höşmerim de değil buna.
Ben bilmem, ben biz burada falan.
Kedi batmaz da değil la. Bilmiyorum artık adları değişiyor. Biz yaptık arkadaşlar. Bizde hölemez. Malay. Bartın'da da halışı demiş bunu Bartın'da.
Kalışkı bizim bildiğimiz bu belli değil ki.
O hamurlu o yemeği oluyor. İşte bu değişik bu var. Hadi bakalım bu afiyet olsun.
Ol. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Haydi bakalım. Bakalım arkadaşlar.
Şey değil.
Anacığım elleri sağlık.
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Not düşüyorum. Bu 12 Nisan videosu. İzleyin. Bol bol yorum yazalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.